Kim çarpmış bunlar, ne yapmışlar? Olay içinde olmuş, içinde.
Tabii tabii.
Kartal gitmiş.
Ee, içeride çık, kartal çarp. Aha bak o.
Bak sollamaya çalışmış.
Kartal, kartal sollamaya girmiş abi.
Kartal.
Hatalı kartal.
Dur şuna bakalım o zaman.
Evet. Kartal sollamaya çıkıyor.
elli altı, elli beş, elli dört.
Sollamaya değil, kartal geniş gelmiş. Hı, tam orada durabilirsen.
Durayım mı orada?
Orada dur da bir o anı.
Dur.
Şimdi tamam tamam.
Az, az daha geri gelsene.
O kaçırırız ama şimdi.
Ama net gözüküyor. En net böyle mi gözüküyor?
Ha, şu şekilde.
Burada nasıl gözüküyor?
Oranı
Biraz daha ayarlayabilir da.
Anlamıyor.
Ben sana fotoğraf atarım. Mail adresini ver.
Hemen hemen hemen.
Böyle böyle.
Ama adam orada sollamaya çıkmış.
Evet, şeyde
Şeyde Bunun
şeyini alabilir miyiz?
Virajı alamamış gibi.
Flash belleği böyle bir şey.
Sallanıyor, alamamış.
Viraj alamamış viraj.
Ya işte şeyde bilgisayarda yok şu anda. O yüzden alamıyoruz. Onu gelip kurmadılar işte. Şimdi
Ne yapayım?
Az kere çeksene bize.
Bizi çekmeye versen.
Paylaşıyor.
Bizi kat.
gideceğiz şimdi.
Dış kameradan daha iyi.
Ya sürekli burada duran kimdir?
E, şu anda sürekli burada duran kimse yok.
Bunda yok mu şeyde? Bu dönende yok mu hiç?
Siz mi bakıyorsunuz?
Dönene bakmamız lazım.
Senin numaran isim ne?
Bir de dönene baksana.
Kamil Arsoy.
Kaza olmamış daha.
Şu işte dönüş değil mi? Yedi yazıyor. Hareket ediyor.
Evet.
Arabadan atlayan çocuk.
Biraz geri alalım. Bakalım oraya.
Araba. Çocuk arabadan hiçbir şey o mu atlayan? Başka bir çocuk daha mı atladı?
Aha, o şey ya kendi oğlu herhalde. Ananı satayım. Bak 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 bak.
Tam oğlanı görmüş mü bakalım abi.
Bak.
Çok yaklaştı. Biraz geri kaldı. Şöyle uzaktan çekmek lazım.
O an o, onu görmemiştir. Geri bakalım.
Kamyon aşağıda gidebilir yani.
Vallahi.
Nasıl atlamış ya?
Aa, baksana.
Şimdi bu kamyon şoförü. Ya durunca ama.
Bu kim? Muhtemelen o.
Kamyon tamam.
Tabii.
Devlet özel çıkmış şimdi.
Baba bakmaya gidiyor gibi.
Bak bakalım mı?
Kamyonun şoförü o.
Hmm, bir şey bakmaya gidiyor. Kartal helal.
Evet o. Kamyon şoförü.
Elli abi.
Telefon açmaya
E, telefona sorarsan ben de.
O daha babasının falan onda farkında değil herhalde. Çocuk. Arkadan koşa koşa gelenler var bu taraftan.
Bunun görüntüsünü alamıyoruz. Doğru mu? Daha önce aldık biz bunu.
Çekik var burada ya, ben çektim böyle şeyler.
Geldi mi? Şu eee
Biz buradan alırız artık. Benim bir mail adresi verelim.
siz geri dönünce dönecek misiniz?
Ben İsmail Üsteğmen'e veririm. Hadi çıkalım.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim ya.
Evet.
Bayağı evet alıyor.
O ne tarih de biz bir fotoğraf şey yap. O şu an şurayı ne yapalım? Onlar hala.
Bülent hadi gidelim.